Sevgili konuklar.
Ha, çok şükür ülkemiz hakikaten Atatürk'ün söylediği gibi asri medeniyet düzeyine ulaşmış ve onu da aşıyor. Bilimde, sanatta ve teknikte dünyada bir takım ilkler bu ülkede yapılabiliyor. Biz hizmete talibiz. Ülkeye hizmete talibiz. Çünkü ben şunu söylüyorum. Cumhuriyet eserlerle taçlanır. Biz eserlere talibiz. Ülkemize daha fazla eser katmaya talibiz. Biz bunları yapıyoruz. Anladım ki Metin Bey hakikaten burada çok önemli hizmetler veriyor. Doğru. Ama e, tabii o hizmetlere bir daha fazla katkı nasıl sağlarız? Ne şekilde bir organizasyon yapabiliriz? Sonuç olarak oturmuşlar arkadaşlar. Tabii demişler ki acaba işte onkoloji hastalarına ve e, radyoterapi yönünden acaba e, bir e, düzenleme yapılabilir mi ve biz bu yönüyle başlayabilir miyiz? Öyle değil mi? Doğru.
Evet hocam.
Evet. Dolayısıyla bu çok güzel e, hastanede hakikaten tebrik ediyorum. Ya bu kurumun bir e, yöneticisi olarak değil, bu ülkenin bir vatandaşı olarak size ne mutlu, gurur duyuyorum. İşte bu. Bakın bu tesiste inanın gurur duyuyorum. Bakın hastalarımız başka ülkelere gitmek zorunda kalmıyorlar. Bu çok önemli. Artık Türkiye gerçekten sadece kendi ülkemizin insanlarına değil, başkalarına da hizmet verecek duruma geldi. Dolayısıyla şimdi biz burada bu hastaneyle özellikle, tabii bu bir başlangıç. Şimdi işin temeli bu. Tabii hizmetlerimizi daha da artıracağız inşallah. Radyoterapi ile ilgili en üst düzeyde hizmet vermeye talip. Artık hastalarımız öyle işte yurt dışında kendilerine tedavi imkanı aramayacak. Hedef bu. Ve en son kalite, en son. Radyoterapide de insanlarımız şunu düşünmeyecek. Bizim için önemli olan şey bu. Ya acaba ben başka bir yere gitsem bana daha fazla tedavi yapılabilir mi? Yok böyle bir şey, çok şükür. Biz artık hastalarımıza her türlü tedavi imkanı sağlayabilecek durumdayız. İnşallah burada da bu imkanları şimdilik başlangıç olarak radyoterapiyle bu işe başlıyoruz.
Başlangıç.
Daha sonra da inşallah daha fazla hizmetleri hem İskenderunlulara hem de bütün civara hem Adana'nın isabetli yerlere bunları sunmaya devam edeceğiz.
Olmayan branşlar, İskenderun hastasının İskenderun dışına, Antep, Adana gibi yerlere gitmemesi adına ne varsa biz talep edeceğiz ve sonra inşallah beraber hayırlısıyla kuracağız.
Ya biz şimdi buraya yeni bir şey getiriyoruz. Yeni bir düzen getiriyoruz. Tamam mı?
Üçüncü basamak.
Belirtildiği gibi özellikle üçüncü basamak bir takım ileri tedavi ve tetkiklerin yapılması için bu tür işbirliklerinin olması gerekiyor. Bizim de buradaki amacımız son derece gelişmiş modern bir hastane olan İskenderun için büyük bir şans olan bu hastanede bu tür bir işbirliği. Bunun yanı sıra hekim arkadaşlarımızın, çalışanların bilgi paylaşımı, bir takım bilimsel toplantıların birlikte yapılması, düzenlenmesi, gerek İskenderun'da gerekse Adana'da veya diğer merkezlerimizde bu tür çalışmalarda işbirliği amacımızdır. Yoksa başka bir niyet yoktur. Radyasyon onkolojisinin başlanmasının amacı bizim bu bölgeden Hatay, İskenderun ve çevresinden Adana'ya gelen çok fazla miktarda onkoloji hastası var. Bu kanser hastalarının gerek yolda harcayacağı zaman ve gerekse tedavisindeki uzamaların engellenmesi amacıyla öncelikle radyasyon onkolojisinde bu işbirliğine gidilmiştir. Yarın hematoloji, onkoloji alanında olabilir. Bir başka tüp bebek konusu ya da başka türlü kanserlerdeki cerrahi işlemlerde veya başka medikal tedavilerde her türlü işbirliğine gidebiliriz. Çünkü geneli düşünüldüğünde Başkent Üniversitesi'nin sadece Adana'da değil Ankara merkezi ve diğer merkezlerinde de son derece ileri teknolojik yöntemler kullanılmaktadır. Başta yoğun bakımlarımızda olmak üzere.
Hocam.
Burası yirmi sekiz yataklı oda. Toplam yüz on bir servis odası var. yetmiş dört tane yoğun bakım yatağı. Evet, buyurun. Bir tane oda. Tamam.
Tek kişi olunca tabii çok rahat oluyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Elinize sağlık.